Biliyorum, uzun bir zaman oldu. O kadar çok özledim ki sizle aynı heyecanı yaşamayı, o duyguyu anlatamam. Aslında bu süre zarfında hayatıma ufak da olsa bir mola vermek istedim. Biliyorsunuz ki hayatta her şey istediğimiz gibi gitmiyor. Bazen problemler çıkabiliyor. İşte o zaman insan sağlıklı kararlar veremiyor ve sağlıklı hareket edemiyor. Arkamı dönüp gitmek yerine bir süre ara vermek istedim. İlla ki buna sevinenler de, üzülenler de oldu. Ama bazen uzaklaşmak gerekiyor. Her şeyden. Yaklaşık on yıldır bazılarınızın abisi, bazılarının da kardeşi oldum. Çok küçüktüm bu işlere başladığımda. Hem de bayağı küçük. İlk hediyemi sizden almıştım. O kadar mutlu, o kadar şaşkındım ki tarifi olmayan bir duyguydu benim için. O kadar güzeldi ki minicik kalplere heyecan olmak, eğlence olmak. Tabii zaman geçti. Zaman geçtikçe başarılar artmaya başladı.
Karşınızda Türkiye'nin en iyi oyuncuları ve Tugay Gök geliyor.
Tatlısıyla bir senenin sonuna geldik. Tabii her şey artık daha kolay değildi. Daha zordu. Başarılar geldikçe yeni bir başarı için daha çok çalıştım. Tabii bazen ayrılıklar olabiliyor. Bu durumdayken yanınızda dostunuz olması sizi hayata tekrardan bağlıyor. İşte benim dostlarım.
Onlar dosttan ziyade evlattan öte çok farklı bir şey benim için hayatımda. Ne kadar çok değer verdiğimi zaten sizler biliyorsunuz. Mümkün değil onları bu videoya sığdırmam. Tabii en önemlisi evlatlarım. Videonun en başında da söyledim. Bu kadar macerayı, bu kadar hikayeyi bu videoya sığdırmam mümkün bile değil. Artık yeni hikaye ve yeni başarılara. Ve ben Tugay Gök. Sizleri çok özledim ve sizleri çok seviyorum. Hadi o zaman yeni hikayeye. E, neyse bu kadar üzüldüğümüz, e, her gün Twitch'te yayın açıyorum. E, açıklama kısmında var, gel ha. Tamam. E, bir de şunu söyleyeyim. E, efendim vallahi ben de sizi çok özledim ama on yıl, onuncu yılımız kutlu olsun. E, öncelikle e, hepinizi çok seviyorum. E, sonra e, biliyorum video yapmadım, eşeklik ettim. Çok özür diliyorum. Kanalımıza e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, sağ ol. Sağ sağ, hadi görüşürüz, bye.